Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Slither oynayacağız. Ama bu ilk videom olacak, ondan çok meraklıyım. Abla hadi gel. Arkadaşlar başlayayım mı?
Başla.
İlk önce dur bir şey seçeceğim. Ay iyi ki bunları seçmişim.
O süsler şifreyle geliyor arkadaşlar.
Aynen.
Ufuk bir videoda gösterir onların şifresinin nasıl çözüldüğünü.
Evet. Söyleyebilirim. Tabii like.
Aynen, like atıp abone olursanız tabii ki.
Çünkü olmamışım. Zaten ilk video ünlü olursam evet. Çok severim. Gözüm şu anlık tam göremiyor. Ya niye hiç özüm?
Ufuk şu anda yılanına gözlük takmış.
Aynen şifreyle. Hoppa!
Kocaman bir yılan öldürdü.
Gösterdiğim için yandım.
Tekrar oynayacak mısın?
Oynayacağım.
Tamam. Süs değiştir, görsünler, görsünler hepsini.
Dur bir tane. Ben bir tane en baştan bir adam seçeceğim. Görüyorlar mı?
Evet.
Dur. Şöyle yeşilleri koyacağım. İstedim. Güzel oldu mu?
Oo, çok güzel oldu. Yeşil tonlarında bir yılan.
Bir de yeşil. Şu ne ya?
Çok görünmedi.
Dur.
Görünüyor görünüyor. Şu an yılanımız böyle oldu.
Şu niye gelmedi?
Bu şekilde.
Ha tamam. Arkadaşlar şuradan yaptık da ama videodan izledik ve bazılarını da resim çizerek yaptık.
Evet, Ufuk'un içeride defteri var. Onda hep şifreleri böyle çözüyor.
Kağıt kağıt. Bir de videoyu bakıp anneannemin telefonundan fotoğrafı çekip fotoğraf onu öyle yaptık bir de. Yapalım.
Oo, şu yılana bak, kocaman olmuş.
Aynen.
Burada isimleriniz de yazıyor.
Ama benim ismim niye yazmıyorsa.
Senin ismin <laughs> boş. Onu Ufuk her girdiğinde yeniden yazman gerekiyor. Ben de oynuyorum ya.
Ya, az kalsın ölüyordum.
Gökkuşağı.
Oradan bakacağım.
Yanma da ay.
<laughs> Buradan bakınca güzel oluyor. Muş.
Dikkat et bak.
Aa! Ay! Buradan bakmak da zormuş.
Yanma sakın. Burada adımız çıkar eğer çok yılan yersen.
Ay! Anacığım parmağımın yüzünden göremiyorum. Baksana kocam. Hız yaparak da yapmıyorum çünkü. Kameradan bakıyorum ya.
Biraz büyüyünce içine yılanlar da al.
Aa!
Oh, dikkat et.
Küçücük. Onu öldürmeyeceğim. Büyüsün de onunla kapışırız. Ya bana gitmeme izin vermiyor. Onu bir öldürsem? Yok yok. Hey kardeş ne yapıyorsun? Aa, az kalsın yanıyormuşum. Neyse.
Ay.
Aa!
<laughs> Nasıl yandın?
Ya hiç. Görmedim.
Evet. Bu son mu?
Onunla kapışalım dedim. Olmadı. Bir.
Bu sefer bence melek kanadı yapabilirsin. Çok güzelmiş.
Dur. Yeşil bir şey seçeceğim. Bu. Çok güzel.
Dur. Evet.
Ay dur. Şöyle rahatıma geçeceğim.
Evet.
Bir tane de boyayacağım bunu. Güzel oldu mu? Yok. Neyse normalde olsun.
Ha bak şuraya adını yazabiliyordun.
Dur o zaman yanıp bir yazayım. Ya öl.
<laughs> Nasıl yapıp öldürdün?
Heh. Öyle bazen öldürüyor.
Tamam bak şimdi şuraya adını yazabiliyorsun.
Ufuk yaz. Benim çünkü ismim Ufuk.
Evet, seneye sen de okuma yazma öğreneceksin.
Evet. Hı.
Başlayabilirsin.
Ee, ben yazmıyorum.
Yavaş oyna da adın e, çok büyüğ adın çıksın.
Nerede benim yazıyor ismim?
Daha yazmıyor. Çok büyüyünce şuradaki o köşede yazacak.
Bence bu oyunu ben çok sevdim.
Ben de çok sevdim.
Like atarsalar arkadaşlar başka videolarda çekmeye başlarım. Şöyle şunu bir kandıralım. <laughs> Hastaneye beni yeme. Hastaneysen niye herkesi öldürüyorsun? Aa!
Görevini layığıyla yapmıyor.
Lay lay lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Aa!
Seni yedi. Senin yılanını yedi.
Oha ya.
Başka oyunlar oynayayım mı sıkıldım?
Dur, bu video bu kadar. Diğer oyununu diğer şeyde çekeriz. Ama kardeşini de tanıt, yanına gelmiş.
Arkadaşlar videoma kadar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.